Öncelikli olarak e, kitabımızın resmini sayfamıza koymuştuk hatırlıyorsanız. Bu kitabın resmini hazırlayıp sayfamızın içine yerleştireceğiz. Bunun için File Open seçeneği ile dersle birlikte gelen Fireworks ders dosyalarının içinden altıncı dersin içindeki başlangıç klasöründeki f v kitap nokta j p g dosyasını açın. Bu dosya daha önceden dilimlenmiş, hazırlanmış bir Fireworks kitabının ön kapağının resmi. İlk yapacağımız bu resimle ilgili, e, biraz güzelleştirme ve keskinleştirme işlemi olacak. Bu resim daha büyük bir resimden küçültüldüğü için görüntüde biraz bulanıklık sezeceksiniz. Bu bulanıklığı ortadan kaldırmak için yapacağımız ilk iş Filters, Sharpen, Sharpen seçeneğini uygulamak. Bu seçeneği uyguladığınızda resminizin daha keskin, yazılarının daha net olduğu ka-, e, fark edilebilir durumda olacaktır. Resmimizin son halini File, Save As diyerek varlıklar klasörümüzün içine JPEG, J P G uzantılı olarak kaydediyorum. Evet. İkinci adım olarak bu resmin üzerine gelindiği zaman resmin renk tonlarının değişmesini ve tek tonlu bir mavi, e, kitap resmine dönüşmesini istiyorum. Bunun için bu resme bir filtre daha ekleyeceğim. Bu filtreyi resim seçiliyken yine Filters menüsünden Adjust Color, Hue Saturation seçeneğiyle yapıyorum. Hue Saturation değerleri resminizin içindeki renklerin doygunluğunu, parlaklığını ve renk aralığını ayarladığınız bir alan. Bu pencerede aynı zamanda Colorize özelliğini açarsanız resminizi dilediğiniz renkte monoton bir renge, monoton bir resme dönüştürme şansına da sahip oluyorsunuz. Bizim yapacağımız yukarıdaki hue değeriyle oynayarak resmimizi mavinin bir tonunda tek tonlu bir resme dönüştürmek olacak. Buradaki ayar çubuklarını oynatarak resminizin üzerindeki renkleri dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Uygun olan rengi seçtikten sonra OK'ye tıklıyorum ve File Save As seçeneğiyle resmimi yine varlıklar klasörünün içinde File, e, F V kitap iki nokta J P G olarak kaydediyorum. Evet, bu JPEG dosyasıyla işimiz bitti. Artık bunu kapatıp orijinal, e, ana sayfamıza geri dönebiliriz. Yapacağımız ilk şey resmimizin, kitap resmimizin orijinal halini sayfamızın içine eklemek. Bunun için az önce yaptığımız JPEG dosyasını File, Import seçeneğiyle Varlıklar klasörünün içine atmıştık hatırlıyorsanız. Kitabevi klasörünün içinde, varlıklar klasörünün içinde f v kitap nokta jpeg orijinal renkli halini seçerek open diyorum ve sayfamın içine alıyorum. Daha önce bu kitabın resmini yerini tutması için bir dikdörtgen yerleştirmiştik hatırlayacağınız gibi. Bu dikdörtgeni silip yerine kitap resmimizi yerleştiriyorum. Evet, bu yerleştirme işlemini biraz daha hassas olması için klavyenizdeki ok tuşlarıyla yapabilirsiniz. Evet, resmimizin son halini sayfamızın içine yerleştirdik. Bir sonraki adımda sayfamızı dilimleyeceğiz.